Hiç hayatındaki o özel kadının aslında sana karşı gizliden bir şeyler hissettiğini ama bunu bir türlü dile getiremediğini düşündün mü? Kadınlar duygularını çoğu zaman açıkça söylemek yerine adeta fısıldayan ince sinyallerle ifade ederler. Eğer bu fısıltıları duymayı bilmiyorsan maalesef ki o önemli işaretleri tamamen kaçırabilirsin. Bu videoda bir kadının sana duyduğu gizli çekimi ortaya koyan yedi temel davranışı ve derin psikolojik ipuçlarını konuşacağız. Sana nasıl baktığından, farkında olmadan yaptığı o minik hareketlere kadar her şey burada. Belki de bu sinyaller sana uzun zamandır veriliyor ama sen onları sadece tesadüf olarak algıladın. Bu sessiz dili anlamanın insanlarla olan ilişkilerini ne kadar derinleştirebileceğini ve dönüştürebileceğini bir düşün. Kelimelerin anlatamadığı kadar çok şeyi bu beden dili fısıldayabilir. Her bir işaret rastgele atılmış bir zar değil. Her biri küçük ama güçlü birer ipucu barındırıyor. Çekim dediğimiz o büyülü duygu, kelimelere dökülemeyen davranışların ve sinyallerin adeta gizemli bir oyunu. Sosyal zekanı güçlendirmek, olaylara daha farkındalıkla tepki vermek ve etrafındaki insanların gerçek duygusal haritasını okuyabilmek için psikologlar, insanların ilgisini gösterdiği bu ince davranışları yıllardır çözümlüyor. Eğer ilk kez buradaysan bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsin. Birazdan bu yedi işareti ayrıntılı bir şekilde ele alacağız ve inan bana çevrendeki insanlara bambaşka bir gözle bakmaya başlayacaksın. İçeriklerimizi beğeniyorsan abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma. Biliyor muydun izleyicilerimizin sadece yüzde on beşi abone olmuş? Hadi bu oranı birlikte yükseltelim ve hemen başlayalım. Birinci işaret. Gözlerin gizemli dansı. Uzun süren bakışlar. Hayal et. Birisiyle konuşuyorsun ve bir anda o kişinin bakışlarının sana normalden biraz daha uzun takılı kaldığını fark ediyorsun. Bu bir tesadüf mü? Pek sanmıyoruz. Uzun süren göz teması, bir kadının senden hoşlandığını gösteren en net ve en güçlü sinyallerden biridir. Gözler ruhun aynasıdır derler. İnsanlar arasındaki bağ kurmanın en kadim ve en güçlü yollarından biridir. Bir kadın seninle istemsizce bu tür bir göz teması kuruyorsa, bu onun derin ilgisini ve seni daha yakından tanıma arzusunu gösterir. Psikolojik araştırmalar, uzun süren göz temasının insanlar arasında adeta bir yakınlık ve aidiyet hissi yarattığını kanıtlamıştır. Birisi bakışlarını seninkilerde adeta bir mıknatıs gibi tutuyorsa, bu çoğunlukla içten bir ilgi ve dikkat işaretidir. Sanki aranızda kelimesiz, sessiz bir bağ kurulur.
Bu bakış sadece ilgiyi göstermekle kalmaz, aynı zamanda onun senin tepkini sessizce ölçmesini de sağlar. Yani acaba o da benimle aynı ilgiyi paylaşıyor mu diye adeta bir iç yoklama yapar. Bazen bu tamamen bilinçsiz bir tepki olarak gelişebilir. İlgilendiği biri karşısında vücudunun verdiği doğal, biyolojik bir reflekstir. Eğer böyle bir bakışı yakalarsan bu sana cesaret veren bir davet gibi gelebilir. Belki yanına gitmek, belki de ilgisini karşılıksız bırakmamak için altın bir fırsattır. Çekim dediğimiz şey göz bebeklerinin büyümesine ve dikkatinin sadece seni çeken kişiye odaklanmasına neden olabilir. Bu tür bakışlar genellikle başka küçük ama anlamlı işaretlerle birlikte gelir. Hafif bir gülümseme, kaşların hafifçe kalkması veya başın yana doğru şefkatli bir eğilimi gibi. Yani biriyle konuşurken onun sana uzun uzun baktığını fark edersen bunu asla görmezden gelme. Çünkü o gözler sana belki de kelimelerden çok daha fazlasını anlatıyordur. İkinci işaret. Samimiyetin dokunuşu. Hafif temaslar. Hiçbir kadının sana rastgele gibi görünen küçük dokunuşlarda bulunduğunu fark ettin mi? Belki şakalaşma amaçlı hafif bir itiş, belki bir anda koluna kısa bir değme ya da kalabalıkta geçerken nazik bir dokunuş. Aslında bu temaslar asla tesadüfi değildir. Bu, onun sana söylemeden yakınlaştığının ve aranızda bir şeyler filizlendiğinin en güçlü sinyallerinden biridir. Çekim dilinde dokunmak, bağ kurmanın ve samimiyetin adeta en etkili yoludur. Araştırmalar gösteriyor ki sadece minicik bir temas bile iki kişi arasında güven ve derin bir yakınlık hissi yaratabilir. Eğer bir kadın sana bilinçsizce veya kazara dokunmaya başlıyorsa, bu onun senin yanında rahat ve güvende hissettiğinin apaçık bir göstergesidir. Ve bil ki çekimin temelinde de bu iki muhteşem duygu yatar. Dokunmak sadece fiziksel bir temas değil, aynı zamanda derin bir duygusal bağ da kurar. Birinin omzuna hafifçe dokunmak ya da bir anlık koluna değmek, kelimelerle asla anlatılamayan bir yakınlık ve sıcaklık hissi yaratır. Hatta bu tür bir dokunuş, bilimsel olarak oksitosin denen, bağlanma hormonu olarak bilinen bir hormonun salgılanmasına bile neden olabilir. Bu da sakinlik ve karşılıklı güven hissini katlayarak artırır. Bu küçük ama anlam yüklü ipuçlarını fark etmek, onun sana olan ilgisinin gerçek düzeyini anlamana olanak tanır. Bazen kadınlar duygularını doğrudan dile getirmeden önce vücut dilleriyle adeta her şeyi ele verirler. Yani bu sessiz sinyallere dikkat et. Onlar sana, onun bile henüz farkında olmadığı şeyleri gösterebilir. Üçüncü işaret. Kelimesiz övgüler. Sessiz iltifatlar.
Eğer bir kadın sana gizliden gizliye ilgi duyuyorsa, bunu doğrudan ne kadar harikasın diye söylemese bile bunu belli etmenin bin bir yolunu bulur. Hiçbir sana açıkça iltifat etmese bile onun ses tonundan, sana bakarkenki yüz ifadesinden ya da seninle ilgili konuşurkenki jest ve mimiklerinden sana adeta bir hayranlık duyduğunu hissettin mi? İşte bu tür sessiz iltifatlar bazen sözlü olanlardan çok daha etkili ve derinlemesine bir anlam taşır. Sana olan hayranlığını, fikirlerini dinlerkenki bakışlarıyla ya da seninle ilgili bir şeyler anlatırkenki yüzündeki parıltıyla gösteriyor olabilir. Bu küçük ama anlamlı ifadeler sana olan ilgisini açıkça belli eder ama bunu son derece dolaylı yollarla yapar. Bir kadın senin davranışlarından, düşüncelerinden ya da güçlü yönlerinden gerçekten etkilendiğini, bunu doğrudan söylemeden adeta tavırlarıyla onaylayarak belli eder. Bu tür dolaylı övgü, duygularını açıkça dile getirmeden ilgisini zarifçe göstermenin en incelikli yollarından biridir. Psikolojik araştırmalar, birinin özelliklerinin bu şekilde dolaylı yoldan fark edilmesinin genellikle çekim ve yakınlık duygularını katlayarak artırdığını gösteriyor. Bu sözsüz iltifatlar genellikle küçük jestlerle kendini belli eder. Sıcak bir gülümseme, takdir dolu hafif bir baş sallama ya da derin anlamlar taşıyan bir bakış gibi. Tek kelime bile etmeden bu tür beden dili sinyalleri ilgi ve takdir dilini konuşarak aranızda güçlü bir bağ kurabilir. Onun bu sessiz hayranlığını fark etmen, senin de küçük detaylara önem verdiğini ve çevrene duyarlı olduğunu gösterir. Bu da karşılıklı saygı ile anlayışı daha da güçlendirir. Bu ince övgüleri fark etmek, onun duygularını daha iyi kavramana ve ona doğal, takdir dolu bir şekilde karşılık vermene yardımcı olur. Unutma, bazen en güçlü övgüler hiç söylenmeyenlerdir. Dördüncü işaret, bağ kuran konuşmalar, canlı sohbetler. Bir kadının sana olan ilgisi sadece havadan sudan konuşmalarla sınırlı kalmayıp, daha derin bağlar kurmaya yönelik anlamlı sohbetler başlatmak istemesiyle kendini ele verir. Bu tür konuşmalar sadece kelimelerden ibaret değildir. Bunlar karşılıklı anlayışı geliştiren ve duygusal bir bağ kurmanın sihirli yollarıdır. Çekimin en güçlü göstergelerinden biri gerçekten ilgi çekici ve akıcı bir konuşmadır. Eğer sana ilgi duyuyorsa, senin ilgi alanlarını gerçek bir merakla sorar, kişisel hikayeler paylaşır ve sohbeti içten bir coşkuyla sürdürür.
Bu konuşmalar sayesinde seni daha iyi tanır. Aynı zamanda kendinden de bir şeyler vererek karşılıklı bir alışveriş yaratır. Araştırmalar, anlamlı sohbetlerin insanları birbirine daha yakın ve bağlı hissettirdiğini kanıtlamıştır. Bu yüzden konuşmayı sürdürmek için zaman ve çaba harcaması, onun sana olan ilgisinin somut bir kanıtıdır. Sıcak bir tonlama, dikkatli bir dinleme ve seni gerçekten tanımaya yönelik konu seçimleri. İşte bunlar kelimelerden çok daha fazlasını anlatan sözsüz ipuçlarıdır. Bu konuşmalara ne kadar çok katılırsan aranızdaki bağ da o kadar kuvvetlenebilir. Onun ses tonuna, beden diline ve ne kadar ilgili göründüğüne dikkat et. Eğer sana karşı bir çekim hissediyorsa bu sohbetleri asla kaçırmaz ve adeta bir hazine gibi değerlendirir. Birbirinizi tanımaya çalışmak, hikayeler paylaşmak ve duygusal bir bağ kurmak için bu fırsatı değerlendir. Konuşmaların devam etmesi ve derinleşmesi, seninle ilgilendiğinin ve bu durumun zamanla daha da anlamlı bir hale gelebileceğinin önemli bir işaretidir. Beşinci işaret. Göze çarpmayan ince dokunuşlar, küçük jestler. Bir kadın sana gizliden gizliye ilgi duyuyorsa, bunu çoğu zaman küçük ama anlamlı hareketlerle gösterir. Bir oyunbaz dokunuş, hafif bir itiş ya da senin için yapılan düşünceli, dikkatli bir davranış, bu tür jestlerle sana karşı sıcaklık, özen ve yakınlık arzusunu hissettirir. Psikolojik açıdan bakıldığında bu tür jestler sözcüklere gerek duymadan çekim ve bağlantı mesajı veren güçlü bir beden dili iletişim biçimidir. Araştırmalar gösteriyor ki koluna nazikçe dokunmak gibi küçük hareketler ya da seninle ilgili önemsiz gibi görünen bir detayı hatırlaması bile aranızda güçlü bir yakınlık duygusu yaratabilir. Örneğin favori kahveni hatırlaması, daha önce bahsettiğin bir konuyu sorması ya da sana yardımcı olmak için minik bir çaba göstermesi. Bu jestler onun seninle derin bir bağ kurmak istediğini ve sana karşı gerçekten dikkatli ve düşünceli olduğunu gösterir. Bunları asla görmezden gelme çünkü bu küçük sinyaller genelde en çok şeyi anlatan ve onun iç dünyasındaki duyguları açığa çıkaran en değerli ipuçlarıdır. Bir kadın senin hayatının küçük detaylarına bu kadar özen gösteriyorsa, bu sadece nezaket değil, aynı zamanda sana karşı büyüyen bir ilginin de işaretidir. Onu iyi gözlemle. Bu küçük jestler aslında çok büyük anlamlar taşıyor olabilir.
Altıncı işaret, kalbin kapıları açılıyor. Duygusal açıklık. Bir kadın birine gizlice ilgi duyduğunda bunu genellikle duygularını açarak belli eder. Bu sıradan havadan sudan sohbetlerin çok ötesindedir. Sana kendi düşüncelerini, hayallerini, hatta korkularını ve kırılganlıklarını paylaşır. Böyle bir duygusal açıklık, seninle samimi bir bağ kurma isteğini ve sana duyduğu derin bir güven duygusunu gösterir. Psikologlara göre insanlar kendilerini bu şekilde açtıklarında birbirlerine daha yakın ve bağlı hissetmeye başlarlar. Eğer senden tavsiye istiyor, iç dünyasındaki karmaşayı seninle paylaşıyor veya en kişisel hikayelerini seninle paylaşıyorsa, bu onun sana güvendiğini ve fikirlerine değer verdiğini gösterir. Araştırmalar da gösteriyor ki, duygusal bağ kurabilen çiftler daha güçlü ve uzun ömürlü ilişkiler yaşama eğilimindedir. Duygusal açıklık, çekimin en net ve en derin işaretlerinden biridir. Bu, gerçek bir bağlantı kurmak için sana sunulan büyük bir fırsattır. Eğer sana içini açıyorsa, bunu asla hafife alma. Onu dikkatle dinle, empatiyle yaklaş ve yanında olduğunu hissettir. Bu tür bir açıklık, karşılıklı anlayışı ve güveni derinleştirir ve ilişkinin gerçek, samimi ve kalıcı bir hale gelmesini sağlar. O, sana kalbinin kapılarını aralıyor olabilir. Bu, senin de ona güvenebileceğin ve bağınızı daha da güçlendirebileceğin bir davetidir. Yedinci işaret, karşılıklı değer, saygılı etkileşimler. Bir kadının sana gizliden gizliye ilgi duyduğunun belki de en belirgin göstergelerinden biri, seninle son derece saygılı bir şekilde iletişim kurmasıdır. Bu, sadece kibarlık veya nezaket değildir. Bu, senin kim olduğunu ve ne düşündüğünü gerçekten önemsediğini gösteren derinden gelen davranışlardır. Seni dikkatle dinler, önceki sohbetlerinizi hatırlar ve her buluşmada veya etkileşimde sana değerli ve önemli hissettirmeye çalışır. Saygı göstermek birçok farklı şekilde kendini gösterebilir. Dikkatli bir şekilde dinlemek, derin ve anlamlı göz teması kurmak ve hayatınla ilgili gerçekten derinlemesine sorular sormak gibi. Pek çok insan birinden hoşlandığında doğal olarak ona daha fazla dikkat ve saygı gösterdiğini belirtir. Bu, onun senin düşüncelerine, varlığına ve kişiliğine gerçekten önem verdiğinin bir göstergesidir. Bu davranışlar aranızda karşılıklı saygı ve güçlü bir bağ kurmak için sağlam bir temel oluşturur. Onun seninle nasıl iletişim kurduğuna dikkat et. Gerçekten seninle mi ilgileniyor, sohbetlere içten mi katılıyor? Unutma, saygılı davranışlar sadece basit birer kibarlık değildir. Çoğu zaman gerçek takdirin ve büyüyen ilginin dışa vurumudur.
Eğer hayatına ilgi gösteriyor, seni nazikçe ve içtenlikle dinliyorsa, bu sana değer verdiğini ve belki de sana karşı derin bir çekim hissettiğini gösteriyor olabilir. Bu, onun sana olan saygısı üzerinden sana olan ilgisini de ilan etme şeklidir. İşte bir kadının sana gizlice ilgi duyduğunu gösteren yedi belirgin ve güçlü işaret. Unutma, çekim genellikle büyük laflarla değil, küçük şeylerle kendini gösterir. Sıcak bir gülümseme, ince bir jest ya da normalden biraz daha uzun süren bir bakış gibi. Eğer bu ipuçları sana yardımcı olduysa videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma. Çekim, özgüven ve stoacılık hakkında daha fazla içerik için diğer videolarımıza göz atabilirsin. Bu işaretleri fark ettiğinde onun hislerini daha iyi anlayabilir ve kendine güvenli, doğal bir şekilde karşılık verebilirsin. İzlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.